Merhaba balıklar ve yükselen burcu balık olanlar. Aylık videolarımı öncelikle yükselen burcunuza göre, sonra güneş burcunuza göre izlemenizi öneriyorum. Ağustos ayını 1 Ağustos 2023 günü saat 21.31'de Kova burcunun 9 derecesine gerçekleşecek dolunayla karşılıyoruz. Biliyorsunuz dolunaylar tamamlamaları, bitişleri, finalleri ifade ediyor. Düşüncelerinizin daha berraklaştığını göreceksiniz. Geçen ay başlayan Venüs Aslan Burcu Retrosu da tüm hızıyla devam ettiği için her ne kadar haritanızın bütününe ve açılarınıza göre durum değişse de tüm burçlar özellikle dolaşım bozuklukları, kalp rahatsızlıkları ve tansiyon sorunlarına dikkat etmeli diyorum. Ayrıca Merkür ve Mars Başak Burcu'nda olduğu için bu ay çalışmaların hız kazandığı, planlamaların çok yapıldığı bir ay. Fiziksel ve psikolojik olarak herkes kendine çokça özen göstermeli. Jüpiter Boğa burcunda olduğu için dolunayla olan kare açısı agresyona ve her konuda aşırılıklara sebebiyet verebilir. Ancak yenilenmek için çok iyi bir zaman. Evinizi düzenleyebilir, kendinizi yenileyip geliştirebilirsiniz. Doğru ve gerçekten buna değecek insanları hayatınızda tutun ancak size ve ruhunuza iyi gelmeyen insanlardan uzaklaşın. Bu dengeyi kurabilmek tüm burçlar için çok önemli. Ağustos ayı boyunca da devam edecek olan Venüs Aslan Retrosu için yayınladığım videomu da ayrıca izlemeyi unutmayın. Kova Dolunayı sizin 12. evinizde gerçekleşiyor. Sağlık konusu gündeme gelebilir ve sosyal ortamlardan uzak kalmak isteyebilirsiniz. İç huzurunuzu sağlayabilirsiniz, manevi olarak büyüyebilir, farklı yaratıcılıklarınızı ortaya çıkarabilirsiniz. Çeşitli yardım çalışmalarında bulunmak, muhtaç hayvanlara yardım etmek size çok iyi gelecektir. Gizli saklı konular ortaya çıkabilir. Arkanızdan konuşulanları duyabilir, bir miktar üzülebilirsiniz. Bazı yüzleşmeler yaşanabilir. Bağımlılıklardan uzaklaşmak için aslında çok güzel bir zaman. Kanalımıza abone olursanız ve bildirimleri açarsanız yeni videolarımızı da hemen izleyebilirsiniz. Hepinize mutlu bir ay diliyorum sevgilerimle.